Milletvekilleri hep kavgalarla, siyasi açıklamalarıyla gündeme gelir ama bu kez bir milletvekilinin farklı bir yüzünü göstereceğiz, taşıyacağız ekranlara. AK Partili Abdullah Çalışkan memleketi Kırşehir için şiir yazdı. Yetinmedi, albüm çıkardı. Bir de Neşet Ertaş'a dinletip türkü yapılmasını istedi.
Çiçek dağda gül devşiren geline, ağır ağır bozlak süren diline, abdalına, aşığına, gülüne, şehirler içinde şirin Kırşehir.
Abdullah Çalışkan, AK Parti Kırşehir Milletvekili, siyasetin soğuk yüzüyle değil, sanatsal kişiliğiyle kameralar karşısında.
Ahi evran yüce gönül eridir. Caca beyim alimlerin piridir. Benim tabii gençlik yıllarımdan kalan bir şiir yazma alışkanlığım var.
Çalışkan sanata düşkün, en çok da şiire, yıllardır yazıyor. En son da memleketi Kırşehir için yazdığı bir şiir.
Erenlerin himmetine sığındım, şehirler içinde narin Kırşehir. Kırşehir sevdasıyla bu becerimiz bir araya gelince ortaya bir yüreğimdir senin yerin Kırşehir adı altında bir Kırşehir, on kıtalık bir Kırşehir şiiri çıktı.
Şiir yazmakla kalmadı Abdullah Çalışkan. Bir de o şiiri gitti, Bozkır'ın tezenesi, Kırşehir'in ünlü sanatçısı Neşet Ertaş'a dinletti.
Neşet Bey şiiri beğendi. Yani kendisine gösterdim, verdim de kendisinde de var. İnşallah uygun olduğu bir zamanda birlikte çalışıp bestesini yapıp Kırşehir türküsü haline bu şiiri getirebilmeye çalışacağız. Hayalim diyeyim o anlamda bunun bestelenmesi onun tarafından ve seslendirilmesi.
Çalışkan'ın hayali şiirinin türkü olup dillere dolanması. Ama şimdilik sadece bir şiir C D'si var. Kırşehir Belediyesi'nin şehrin türkülerinin ve Çalışkan'ın şiirini seslendirdiği albüm on bin adet basıldı. Çalışkan albümü milletvekillerine de dağıttı.
Aşık Paşa mıdır pirin?
Evet, yoğun bir